Bugün hepinizin gördüğü gibi 10 adet otobüs, 1 adet itfaiye aracı, 1 adet asfalt kesme makinesi, 6 adet Ford Transit kamyonet, 2 adet Courier marka hizmet aracı, 1 adet asansör platform, 1 adet 3.3 tonluk forklift, 1 adet 4.5 tonluk forklift ve 5 adet yol süpürme aracı, bir tane de motosiklet ama onu göremedim. Nerede o? Burada listede görülüyor. <clears throat> İle toplam 29 aracın teslim alma ve hizmete dahil etme töreninde bir aradayız. Bu 29 aracımızın toplam maliyeti 37 milyon TL civarında değerli basın mensupları. Daha önce de biliyorsunuz araçlar almıştık. İki parti halinde bir 12 otobüs, daha sonra bir 10 otobüs almıştık. Daha sonra başka iş makineleri ve araçlar da almıştık. Bu da o kapsamda en büyük partilerden biri oluyor. Araç parkımıza eklediğimiz. Bunun yanında işlemi devam eden önümüzdeki Haziran gibi teslim alacağımız 32 metre uzunluğunda 2 adet itfaiye aracı, 24 metre uzunluğunda 1 adet itfaiye aracı, 2 adet yine itfaiye aracı olmak üzere toplam 4 itfaiye aracı, 1 adet vidanjör, 10 adet yük kamyonu, 1 adet 13, 1 adet de 15 olmak üzere 2 adet çöp kamyonu, 1 adet vinçli çöp kamyonu ve 1 adet de Ford Transit kurtarıcı olmak üzere 20 adet daha aracımız da hazırlanıyor yolda. Onun da maliyeti 42 milyon 400 bin TL civarında. Yani toplamda bu iki partiyle beraber tam 49 adet aracımızı belediyemizin envanterine katıyoruz. Bunların da toplam maliyeti 79 milyon 400 bin TL tutarındadır. Burada hedefimiz ne? Öncelikle kiralamanın belediyeye yük getirdiğini tespit ederek biz bu işe giriştik. Çünkü şu gördüğünüz sağ tarafımızda görmüş olduğunuz süpürge araçlarının Kiralamayla biz bunları çalıştırıyorduk. Bizden önceki dönemde de böyle çalışıyordu. 2 yılda verdiğimiz kiralama bedeli hemen hemen aracın maliyetine denk geliyordu. Yani ikinci yıldan, 2,5. yıldan sonra biz bu araçları kendini amorti edecek ve ondan sonra 10 yıl, 15 yıl ne kadar hizmet verirseler 2,5 yıldan sonrası tamamen kar olacak. Yani böylece biz kiralama maliyetlerini düşürüp onun yerine kendi araçlarımızı araç parkımıza katmış oluyoruz. Böylece hem çok daha verimli, daha yoğun bir çalışma imkanı da sunacağız. Tabii böylece araçlarımız, araç parkımız yenilenmiş de oluyor. Gençleşmiş oluyor. Biraz şu anda sizlerin sağında, benim solumda otobüsleri görüyorsunuz. Halbuki Batman Belediyesi'nin otobüsleri, değil mi? Renk renk. Sarılar var, yeşiller var, bir de kırmızılar var. Yani ne havalandırması var, ne soğutucusu var, ne engelliye yönelik herhangi bir sistemi var. Hiçbir donanımı olmayan eski köy minibüsleri benzeri otobüsler çok eski. Bunları biz peyderpey kullanımdan çekeceğiz ve son derece modern, çağın gereklerine uygun, hepsi kameralarla takip edilen, engelli vatandaşlarımızın da kullanımına uygun, havalandırması olan, modern, Batman'a yakışan otobüslerimizi böylece hizmete bugünden itibaren alıyoruz. Diğer araçlarımız da hizmet gerekleri için bugünden itibaren artık kullanılıyor. Bütün hedefimiz Batman'ımıza, Batman'ımızın kıymetli halkına güzel hizmetler edebilmek ve bunu uzun yıllar boyu da devam ettirebilmek. Yaptığımız her çalışma daha sürdürülebilir bir kamu hizmetini sağlamaya yönelik. Ya bunu alıyorsak demek ki bunun da daha bir ekonomik yapı gördüğümüz için alıyoruz. Yoksa başka yöntemler de olabilir ama bunların hepsini analiz ediyoruz ve uzun vadede, orta ve uzun vadede belediyenin maliyetlerinin düşeceği, hizmet kalitesinin yükseleceği bir ekonomik yapıyı kurmaya çalışıyoruz. 2 yılın sonrasında biz bunda epey bir mesafe kat ettik. Bu şekilde devam eder ise Batman Belediyesi hem bütçesi, hem harcamaları, hem gelirleri itibariyle son derece sağlıklı bir mali yapıya sahip bir belediye haline kısa zamanda gelecektir. Bütün çabalarımız bu yönde. Ben bu çalışmalarda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Burada birim müdürlerimiz, belediye başkan yardımcılarımız var. Bu araçlar hizmet içindir. Lütfen arkadaşlarımız bu araçları hizmete yönelik olarak olabildiği kadar çok hizmet etmek için kullansınlar.
Kazasız, hayırlı hizmetler diliyorum tüm birimlerimize ve Batman'ımıza hizmetlerimiz, çalışmalarımız devam edecek. Desteklerinizden, ilginizden dolayı siz sayın basın mensuplarımıza da ayrıca teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.